BaySinTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yusuf.
Ben Enes.
Bugün Europa Universalis dört rehberleri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Enes, sor bakalım ne öğrenmek istiyorsun?
Abi geçen trade'i öğretmiştim ticarette.
Sor öğrenci.
Şimdi onun sağında bir tane teknolojiler sekmesi var. Ne işe yarıyor? Hani ne yapmamız lazım? Nasıl yapsak iyi olur?
Evet, teknoloji. Teknoloji ülkenizin en büyük ama bu sefer cidden en büyük, en önemli şeyidir arkadaşlar. Teknolojiniz kötü olursa bitersiniz. Çünkü her türlü gelişmeyi buradan yapıyorsunuz haliyle. Yönetimsel teknoloji var, diplomatik teknoloji var ve askeri teknoloji var. Yönetimsel teknolojide genel olarak yönetim binaları e, ya da hani başlarda söylediğim bu hükümet sekmesini tanıtırken söylediğim şeyler, yani hükümet şeklini değiştirme binaları buradan açılıyor. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de fikirler. Fikirler yönetimsel teknolojide açılıyor arkadaşlar. Bu fikirlerin ne olduğunu da bir dahaki bölümde anlatacağım size. Diplomatik teknolojide gördüğünüz gibi e, hem ticaretle ilgili şeyler, trade range yani ticaret ağı gücü ve ticaret yüksekliği, bunları yükseltebiliyorsunuz ve donanmanızla ilgili şeyler. Zaten ticaret donanmayla ilgili de bir şey. Ticaret gemileriniz var, onları yapabiliyorsunuz.
Koloni ile ilgili genişletmeyi buradan mı yapıyoruz?
Evet ama şu anda çok uzakta onlar bize. Hani daha var. Onlar idealarla ilgili bir de koloniler. Onun idealara daha geçmedik. Diplomatik teknolojilerde genel olarak hani koloni, kolonileştirme, ticaret, diğer diplomasi seçenekleri ya da yeni diplomatlarla ilgili şeyler, seçenekler karşımıza. Askeri teknolojide adı üstünde askeri teknoloji. Ee, burada da askerlerinizi daha yüksek yapabiliyorsunuz. Daha yüksek yapabiliyorsunuz derken ee, ha, askerlerinizin seviyesini geliştiriyorsunuz.
Seviyeyi mi geliştiriyoruz?
Buraya tıkladığınızda görüyoruz birinci levelinde Sparbara, Müslim Skirmishers, Selçuk Infantry, Müslüm Archers, Türk Swordsman, Yaya Infantry.
Asker birim
Bunlar arttıkça, hani bak görüyorsunuz kırk dokuz benim askeri teknolojim. elli olduğu zaman zaten burada gelecek şeyler yazıyor ellide. Azap Infantry geliyor. Supply Limit, Combat Fate, Infantry Shock. Bunlar sizin askerlerinizin her şeyini geliştiriyor.
E peki askerlerin teknolojisi geliştikçe, askerler değiştikçe ne değişiyor?
Burada
Yani ne işimize yarayacak?
askerler değiştikçe senin, örnek veriyorum, Bizans'a geliyoruz buradan. Askeri teknolojisi kırk yedi. Benim askeri teknolojim kırk dokuz. Yani ben şöyle bir şey, ben o yirmi K askerle saldırsa, ben on K askerle saldırsam yenme şansım var. Çünkü benim askeri teknolojim daha yüksek. Yani teknoloji çok önemli. Teknoloji geliştirmek için ne lazım diye sorarsanız, evet, bunlar Administrative Power, Diplomatic Power ve Military Power. Bunlar bu yüzden çok önemli. bin iki yüz altmış dört askeri puan lazım ki ben teknolojimi, askeri teknolojimi elli yapayım. Aynı şekilde diplomatik ve yönetimsel puan. Bunda daha az kalmış gerçi. Böyle arada azalabiliyor arkadaşlar. Teknoloji ekranı genel olarak böyle. Teknolojiniz geliştikçe askeri geliştirmek için buraya tıklıyoruz. Militer, gerçi military sekmesini de anlatırız onu. Military sekmesini anlatırken. Teknolojimiz genel olarak böyle. O yüzden bu yönetimsel puanlar, diplomatik puanlar, military puanlar önemli. Her yerde işe yarıyor bu arkadaşlar, bu puanlar. O yüzden bunların yüksek durması oynayan açısından çok önemli bir yer kaplıyor. Var mı Enes başka soracağım bir şey?
Yani ben seni yenemem hiçbir türlü. Bu mu yani?
Yok, yenemezsin. Hayatta yenemezsin.
Tamam o zaman, yok sorun.
Ama ne diyorsun, yenmek mi istiyorum?
Yenseydim güzel olurdu.
Ha bir de bunların nasıl arttığını da üzerine gelerek görürsünüz. Hani hangi levelde hangisi gelecek. Örneğin yeni seri, Yeniçeriler elli dört levelde geliyor. Yani askeri teknolojinin elli dört yaptığımızda geliyor. Bunlar da böyle arkadaşlar.
Şimdi bu teknoloji puanlarını arttırmam için ben government sekmesindeki e, advisorları yani vezirleri atacağım, değil mi?
Evet. Evet. Aynen öyle. Ya da sultanının yetenekleri yüksek olması gerekiyor. Aklında başka soru kalmadı değil mi?
Yok.
Teknoloji konusunda yani.
Yok kalmadı.
Evet arkadaşlar, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.